Ne yapıyorsun anne?
Oturuyorum anneciğim.
Anne ben markete gidip git gelecektim de bebeğimi tutar mısın, ilgilenir misin? Market alışveriş
İlgilenirim tabii ki anneciğim. Uykusu falan var mı?
var.
E, karnı falan tok mu?
Çok.
Aç mı?
Yok, aç değil.
Ağlar mı çok?
Ağlar, ağlarsa bir şeyler verir.
Tamam, eğer uyanmazsa dursun yanımda. Bakarım, niye bakmayayım? Uykusu gelmiş gibi zaten gözleri kapanıyor, tamam mı? Sen nereye gidiyorsun?
Markete.
Tamam, bir hadi git çabuk gel ama, tamam mı? Hadi bakalım. Ee, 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 e. Piş, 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 piş. Al hadi biraz da mama ye. Gel annesi gel gel gel. Gel annesi gel gel gel. Gel annesi, Elif'in çok uykusu gelmiş. Gel gel gel. Gel annesi gel gel gel. Gel annesi gel. Ee, aa geldin mi?
Anne merhaba.
Hoş geldin.
Evet. Çok huzursuzluk verdim sana.
Yo, biz çok iyi anlaştık Elif'le. Çok akıllı bir bebek annesi.
Benim sarı anne.
Oo, çok akıllı bir bebekmiş ya. Hiç huzursuzluk vermedi. Çok akıllı akıllı durdu. Sen ne kadar güzel eğitmişsin bebeğini. Aa, hiç huzursuzluk vermedi. Çok güzel oynadık biz onunla.
Uykun geldi mi? Acıktın mı? Sen anneyi özledin mi? Özledin mi? Ben gittim geldim. Tamam anne. Gel bebeğim, hadi gidelim. Ben gidiyorum.
Görüşürüz. Eğer durmazsa yine getir. Ben ilgilenirim, tamam mı Nehirsu? Hadi bay bay. Kapıyı da çekersin.